Walking Dead. Merhaba arkadaşlar, yeni bir seriye hoş geldiniz. Hemen şuradaki yazıyı okuduysanız, okumadıysanız durdurun tekrardan izleyin efendim. Yeni oyunumuzun ismi The Walking Dead. Dead. Yürüyen ölü anlamına gelen dizisi ve kitapları bilmem nesi bulunan, galiba aynı şeydi bilmiyorum. Göte gelmeyelim. Evet, işte karşımızda Walking Dead. Bakalım hayırlı uğurlu olsun yeni serimiz. Birazcık ilerlemeye çalışacağım. Şimdi bakalım oyun nasıl gidecek. Yeni bir günle oyunumuza başlıyoruz. <laughs> Ay. Evet. Güzel gitarlı müziğimizle giderken, aa çizimler güzelmiş ya, cel shade kafası. Ben severim bu tür şeyleri, grafikleri bilirsiniz. Borderlands, Taz Wanted, bilmem ne falan filan derken efendim bakışmaları ve kaş hareketlerini görüyoruz. Baya bakıyorlar birbirlerine, pis pis bakıyorlar. Oyun Türkçe altyazılı olduğu için oldukça rahat olacak. O yüzden zaten tercih sebebim oldu.
Well, I reckon you didn't do it then.
Senin yaptığını zannetmiyorum. Neyi abicim? Ha harbiden. Niye öyle diyorsun? Tahminlerle ilgili ne derler bilirsin. Ha şimdi 1, 2, 3. Bir şey fark eder mi diyeyim? Tahminlerle. Bir şey fark eder mi?
Does it really matter?
Ya fark etmez.
Nah, not much.
Pek sayılmaz.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Şu güne dek bu hapishanede bir sürü adam götürdüm.
Lord knows how many.
Kim bilir kaç kişidir. Genelde tam sıralarda ben yapmadım lafını duyarım.
Usually it's about now I get the I didn't do it.
Her defasında mı?
Every time?
Every time.
<laughs> Her defasında. Evet. Arkadaki ekrana bak ha, polis arabasına bak. Etrafa bakmışım az. Evet. Hayvan ısırılması durumu rapor edin. İntikal eden birimler bölgede. Oo, mouse'a gel. Saldırgan hayvana dikkat edin. Ederiz abicim. Bak dikiz aynısı. Bakışalım bir gel. Amcacım ne güzel gözlerin var ya.
Followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Haşmetli haşmetli bakıyorsun. Macon'da büyümüşsün. Demek sen de Macon'dasın.
You're from Macon, then?
<laughs>
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s.
Oo, Atlanta'ya gitmişti yıllarda polis memuru olmak için gel. Hep bir cinayet dairesinde çalışmak istemiştim.
Always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect.
Tıpkı senin işine bulaştığın senato mevzusu gibi bir davada. Yanlış anlama tabii.
A real shame, that is.
Rezil bir durum aslında. Polisler geçiyor. Neden bu kadar hızlı baktın arkana?
Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
Adamcığım, adam baksana ya, masum bu adam ya, ne beklersin?
Still there?
Ezan.
Sure is.
Tabii ki duruyor kardeşim.
Good.
Güzel. Az siktir. Bir bokluklar geliyor. Tahminimce. Bir saçmalıklar dönecek ortalıkta ama umarım dönmez.
I got a nephew up at UGA.
Yeğeni okuyormuş.
You teach there long?
Ne kadardır?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Ne diyeceğiz? Çok çok düşündün lan.
You want to know how I see it?
Ne gördün aga? Elbette. Tabii ki polisler geçtikten sonra.
Sure.
Tabii.
Hiçbir şey görmemiş.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
<laughs> Sanırım yanlış kadınla evlendin. Ah, ah. Ya da o yanlış adamla evlendi. Ah siktir, oradan vardı. Ne güzel küfür ederdim. Ah. Neden bir şey söylemedin? Ha. Oo, dönüp dönüp duruyor. Oğlum ne oluyor? Bok yedi anasını etraf. Her yer dümdüz bomboş otoban düz. Bizden başka araç yok. Polisten başka şey geçmiyor. Evet abi, sen sorunu sormaya devam et. Ben aracımda arkada rahatım.
I'm driving this man once. He was the worst one.
Bir keresinde beter tiplerden birini götürüyordum.
He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Adam yol boyunca kendisini yapmadığını söyleyip duruyordu.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Yaşlı bir herifti. Fiyakalı yerli gözlüklerin ardındaki koca masum gözlerle arkadan bakıp ben yapmadım diye sızlanıp duruyordu.
And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Tam senin oturduğun yerde her yanı salya sümük içindeydi. Amcanın çeneler çok iyi.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
Çok geçmeden uçaktaki yaygara çıkarak bir bebek gibi arka koltuğu tekmelemeye başladı.
And I tell him he's got to stop.
Ben de ona devlet malına zarar vermeyi kesmesini, aksi takdirde zor kullanacağımı söyledim.
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Nihayetinde durdu. Başka seçeneği de kalmayınca annesine seslenmeye başladı. Anne, bunların hepsi yanlış anlaşılma.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Ben yapmadım. Yok artık.
Man?
Yok artık mı?
<laughs> Not even close.
Sen ne diyorsun?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Yavşağı eli kanlı yakalamışlar. Bizimkiler kapıyı kırıp girdiğinde karısını bıçaklıyormuş.
He's sitting in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Sonra da kodumun katili <laughs> gelmiş. Arabamda ben yapmadım diyor.
I think he actually believed it himself.
Belli ki cidden öyle sanıyor. Canım benim. Bu arada altyazıyı oyunceviri.com sitesinden indirebilirsiniz.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
İnsanlar hayatlarının sona erdiğini düşündüklerinde keçileri kaçırıyorlar.
I got another good one for you.
Aklıma güzel bir olay daha geldi.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Aslına bakarsan bu seferki daha az buruk ve daha az komik bir olay. Dikkat! Önüne baksana!
This other time,
Of! Abi ezdik herifi. Sıçtık ağzına. Vay ah ya. Görene kadar zaten. Sadece önüne bakmayı gördüm. Of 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 of. Hacı! <laughs> 150 tane şey oldu. Vay! Başımıza neler geliyor hiç insan göremiyor işte. Oldukça enteresandı. Gözlerimiz açılmaya başlandı. Efendim, etrafa bakamıyor muyuz? Gözler musur musur. Ayakkabım da ne güzelmiş. Köseli köseli. Pek de köseli değil galiba. Öyle bir şey. Old school takılıyoruz efendim. Old school. Ah! Hacım ne oluyor? Siktiler herkesi ya işte. Abiciğim. Hiç şey yapmayacağım. Bu arada ben çok komik bir şey fark ettim. Hop. Fraps'i kapatayım. <laughs> Ah! Of! Siktir! Fraps'i açık unutmuşum ya. Susadım.
Adamsın. Hay sokayım bacağım. Oha, herifin bacağı yarılmış. <gasps> Ne oluyor aga? Of, polis memuru. Etrafa bakmak için fare kullan, arabadan çıkmanın bir yolunu. Pompalı tüfek.
Where the hell did he have his gun at?
Silahını niye çıkartmış? Harbiden niye çıkartmış lan? Tıkla.
Maybe it was tossed in the car during the wreck.
Belki kaza sırasında arabadan fırlamıştır. Oha anasını satayım. Belki de öyledir ama. Bak önüne abi. Burada ne var? Aga kır şu camı. Kır kır kır. Tıkla. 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 İşte bu. Ve ileri tuşunu kullanarak cama doğru hareket et. Et aga.
I need to drag myself out that window.
Kendimi bu pencerenin dışına sürüklemem mi? Kendi kendine konuşma amına koyayım. Kapıya bak ve bir eylem seçmek için.
I need to drag myself out that window.
Hangi kapıya lan? Bu kapıya mı? Aga. 1, 2. Kapıya baktım. Oh. Kelepçeler. Kahretsin. Aga sen işin zor. Sen kendini zorla artık. Ah. Çık abi. Çık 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 çık. Çok güzel. Bravo. İyi yaptın ki dışarı çıktın. Böylece uğraşmak zorunda kalmayacaksın bir daha arabanın içinde çıkmakla. Çünkü çıktın. Değil mi aga? Dahi arkadaşım benim. Ve ileri tuşunu kullan. Arabanın etrafından git abi. Arabanın etrafından zorlamadan yavaş yavaş abi. Zaten yaralanmışsın. Kalça boku yemiş. Amcacım. Ah canım. Tüfeğini de alırım ben. Bana ne? Öldün. Memur bey. Dur bakayım. Pompalı tüfek fişeği. Al aga. Eyvallah. Uzan, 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 uzan. Canım bir tane fişek almak için de bu kadar harap etme kendini ya. Al aga şunu da.
The officer's shotgun is over there.
Al. Hadi ya, orada mı? Alsana.
Why would he have needed that?
Plasene. Hayır sikeceğim, alsana şunu.
Why would he have needed that?
Ne diyor bu? Sağ tuşa mı tıklamamız gerekiyor?
Why would he have needed that?
Aa, başlatma. Hah, yürü şöyle. Basılı tuttum. Gel aga, eğil, al şunu. Allah aşkına konuşmak yerine al ya, bir işe yara. Daha 2 dakikada bok ettin. Elinde kepçelerle kullanacaksın. <laughs> Kepçe diyorum, kelepçe.
That's it.
Boş gözüküyor. Fişeğimiz var kardeşim.
It'll be easier to carry with those cuffs off.
Kelepçesi taşımak daha kolay olacak. Hey hadi bakalım, yöntemin var mı? Ha, polis memura gidelim.
Officer?
Officer.
God damn.
Herif ölmüş anasını satayım. Adamın leşi var orada. Sen hala officer diyorsun ya. Abicim sen hiç mi ders almıyorsun?
Officer?
Officer.
God damn.
Lanet olsun.
Officer?
Officer.
God damn.
Lanet olsun.
Officer?
Officer.
God damn.
God damn. Al abi şunu. Sikeceğim. Başlatma kelepçene de. Al şunu. Hah şöyle. Çok mu zor abicim? Benim tıklamam mı gerekiyor? İlla lafımı mı dinleyeceksin her seferinde? Eller kurtuldu. Ne bakacaksın? Ne yapacaksın? Ah al anahtarlar. Tekrardan eğil al. Şimdi bir zombi saldırır. Hop. Aferin. Aferin oğluma. Çok başarılısın. 1 numara. Tebrik ettim. Güzel. Diğerini de aç. Aga. Bunu yapmamı niye bekliyorsun? Siktirtme belanı ya. Hah ne güzel. Eller rahatladı. Şimdi aga.
Officer?
Ne oldu memur? Aa!
Anası kim?
Holy shit!
Oğlum korktum. Lan git S S S S S S S.
What in the hell?
Siktir git lan, ne oluyor lan? <laughs> Lan tıkla. Ha, al tüfeği, al tüfeği kardeşim.
Get away from me!
Kardeşim alsana tüfeği. Siktir git lan.
What the fuck are you?
Ne kimse işte sen. Al şunu. Al şunu. Al, doldur fişeği. Hah, aferin. Gerizekalı. Ne oluyor abi? Oyun takılıyor ha. Al şunu. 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 Kafasına kafasına.
Don't make me do this!
Kafasına kafasına. Abi sikeceğim. Takılıyor. Uh-oh. Boşa tıkladık. Mouse'u dışarı atınca gidiyor.
Get the fuck away!
Siktir git. Harbiden adam yedi bitirdi. Aferin be. Afiyet olsun amcama ya. Canım benim. Afiyet olsun. Siktiler <laughs> belamızı. Kaldık ortada bok gibi. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bu iş Walking Dead arkadaşım. Ha! Nasıl öldüm lan? Bir dakika. Çok geriden oluyor ya. Abi mouse oyunun dışına çıkıyor. Çok kötü yapmışlar. Ananı avradını ya tekrardan. En azından bu sefer alışkınım arkadaşım. Gel gel, sen siktim belanı gel. Gel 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 gel. Tüfek yanımda. Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Get away from me!
Oğlum alsana şunu. Al. Ah güzel, aferin. Güzel, hedefini düzgün al. Hedefini düzgün al yoksa... Ulan alsana şunu mal.
The hell are you?
Al şunu. Salak. Takana kadar öleceksin ya gerizekalı.
Don't make me do this!
Al gel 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 gel. Al. Kafanı sikeyim. Mor mor patladı herif. Ne oldu? Sonunda öldün Officer Bey. Heh. Böyle. Seni böyle sikerler. Canım. Canım. Hapse gidiyordun unutma. Zı dostum. Kafasının tüm derisi çürümüş.
It's all smells like shit.
Ve bok gibi kokuyor. Bu şey de ne? Zombi arkadaşım, görmüyor musun? Tekrardan bak.
Dead?
Ölü müsün?
Hey!
Hey! Ölü müsün?
Are you dead?
Salak. Herif ateş ettin lan az önce. Vallahi çok dahi yani ya. İyi, bu sefer ekranın dışına çıkamıyoruz. Ne yapalım? Aga. Aga. Tıklanacak bir yer kalmadı mı? Abi bak etrafını, bir şeyler yap. Yemin ederim uğraştırma beni ya. Ah, ne kaldı lan? Ne yapacağız? Bakalım. Bir etrafa göz atalım. Ah, orada bir şey gördüm. Seslen.
Help! Go get someone!
Yardım et, imdat, birilerini getirin. Ulan zombi o.
There's been a shooting!
Bağırma, çatışma oldu diyor. Abicim herif seni <laughs> yiyecekti lan. Yiyecekti oğlum, yiyecekti. Ah abicim ya, masum masum bakıyorsun da. Sen boku yedin kardeşim. Tam pisliğin içindesin şu anda. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Al al, hala bakıyor. Lan bakmasan etrafına. Ne oldu? Yanımda bir şey belirdi. Of ya, bu oyun var ya zor geçeceği benziyor. Ah siktiler belamı abi. Aman bir dize kuvvet abi. Aman gitsin, kaç abi kaç. Vallahi kaç. Al mal işte ya, malın evladı. Önüne baksana göt. Hadi abi koş koş git abi, git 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 git. Git, iyisin iyisin.
Hadi abi takılma takılma takılma. Oyun. Abicim ne oluyor ya? Oğlum sabah akşam dalıyorlar. Oyun kilitleniyor lan. Niye kilitleniyor? Oğlum kilitlenme lan. Sikeceğim. Oğlum kilitlenirse kötü olur. Neyse. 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 Aferin. Aferin, iyi gidiyorsun. Bravo. Çok iyi. Tam zamanında. Çok güzel. Çok güzel. Yürü abi. Yürü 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 aslanım be. Emrah koş. Ananı sikiyorlar. Loading'e de girdik. Nereye geldik lan? Işınlandık bir anda. Oha. Ana. Oğlum burası. Orası lanetli bölgeymiş. Bir şeyler oldu ama ben bir anlamadım. Aga gelmeyin şuraya. Gelirseniz zaten öleceksiniz belli. Güneş müneş filan sikileceğiniz. Of amcama bak be. Göbekte. <laughs> Göbek yapmış sonra zombi olmuş abi. Bunlardan korkacaksın. <laughs> Amcacım. Ah kendimize geldik mi? Bir anda. Ayak bastığımız bu ev de bir çocuk var.
Hello?
Bir çekirdek aileye benziyor.
Anybody?
Amerikan rüyasındaki villalar gibi. Kimse yok kardeşim. Kimi arıyorsun? Bakalım. Etrafa bakalım. Bir şöyle gitsek. Ah bak etrafa. Ah şurada bir şey var.
No ladder.
Ağaç ev. Merdiven yokmuş. Zaten bu bacakla oraya çıkma niyetim yok.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
Abicim yok yok. Ben neye bakıyorum? Çay seti. <laughs> Çay seti. Çay kur çay seti. Gel. Çok güzel. Sanki televizyon programında hediye edilen şeyler gibi.
I'm filling one of those teacups with some bourbon if I could.
Tabak, bardak. Bu çay bardaklarının birine biraz viski koyardım. Olsaydı koyardım. Gerizekalı. Dur bir daha inceleyelim.
I'm filling one of those teacups with some bourbon if I could.
Olsa bu çay bardaklarından birine biraz viski koyardım. Adam canı viski çek.
Help!
Kim yardım istiyor lan?
No ladder.
Abi merdiven...
I'm not getting up there anyway.
Sen bacağını sikeceğim ya.
This leg the way it is.
Kim yardım istiyor kardeşim? Gel bakalım gel. Hop. Yürü yürü yürü. Birazcık ilerle şöyle. Gel abi şu arka bahçeye bir gidelim ya. Yavaş yavaş yürü aga. Yavaş yavaş yürü. Hiç zorlama. Çok güzel. Çok güzel. Oo, Michael Jackson. Neyse abi sen bu sakat bacağınla zaten çok yürüyemezsin. Zorlamayayım ben seni.
Somebody! Yell if you can hear me!
Abi bağıralım ya. Niye bağırmıyorsun zenci kardeş? Herif bağırmıyor bilin. Evin içine girek bari. Hah gel.
I wonder if anybody's home.
Evde biri var mıdır acaba? Bak herif bize saldıracak içeri girdiğimiz anda. Çünkü bok gibi. Gel aga gel. Aç şu kapıyı bir şey yap.
I wonder if anybody's home.
Acaba evde biri var mıdır? Yoktur. Aç aga.
I wonder if anybody's home.
Ulan açsana kapıyı. Amına kodum bunun ya. Sikeceğim.
I wonder if anybody's home.
Dur. Bunun aşağısındaki. Ben olayı çözeceğim bak. Evde biri var mıdır?
If anybody's home.
Aa! Başka seçenek bırakmıyorsunuz abicim. Gezeceğim. Gel abi gel. Gel in abi buradan aşağı.
Is there anybody here?
Var var kardeşim dur. Geleceğiz, bir dakika bekle. Hah.
Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood.
Belki de mahalleyi dolaşmadan önce sürgülü kapıdan girip evi kontrol etmeliyim. Mal evladı. İlk önce bahçeye mi bakman gerekiyordu? Kafanı sikeceğim ya. Of abicim. Boşu boşuna komutlar verdiriyorsun bana. Neyse şurayı bir geçelim. Zaten dayak yiyeceğiz.
I wonder if anybody's home.
Abi siz... Aa! Aç şu kapıyı.
I wonder if anybody's home.
Arr. Sürgülü cam kapı. Abi bir şey. Aa, iki. Anladım. Anladım. Mantığını çözdüm.
Hello?
Mantığını çözdüm. Vallahi çözdüm. Evde kimse var mı?
Anybody home?
Yardıma ihtiyacım var.
Need a little help.
Yok galiba. Hadi aç artık kapıyı. Bir zahmet. Gel aga. Hadi. Hah.
Coming in. Don't shoot, okay?
Hah. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Eve güzelce girdik. Loading'imizi de yedik.
Ah!
Efendim. Hay ağzına. Kimse var mı?
Hello?
İçeri zorla girmedim.
I'm not an intruder.
Onlardan da değilim.
Or one of them.
<laughs> Abicim herif televizyon açık yok. Herifin ağzına sıçmışlar. Önümde zombi çıkacak. Ben geride duruyorum.
I do.
Ben geride duruyorum. Birilerinin benden daha çok yardıma ihtiyacı var gibi. Al şunu, boyama kitabı. Bak dedim çocuk var evde diye canım kıyamam. Bir de unicorn çizmiş ya. Open your eyes. Of, yerdeki kanı inceleyelim. Ah! Böyle mi incelenir kan? <laughs> Geri zekalı. Ayağa kaydı herifin. Hii, el izimiz çıktı. Gel aga gel. Boş ver sen bunları. Ölmüşler işte. Al buzdolabından viski çıkartalım gel. Not var.
The Marsh House.
Marsh House. Savannah alan kodu yazıyor.
That's a Savannah area code.
Ama bu bebek bakıcısına bırakılacak türden bir not.
That's the type of note you'd leave a babysitter.
Hii, hadi ya. Çekmece. Aç abi. Telsiz. İşimize yarar. Kap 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 kap. Güzel güzel. Cebe at abi, cebe at. Her zaman işe yarar. Bakalım. At cebe. Oh. Hayır oldu. Bakalım. Oyuna devam et. Güzel. Şimdi. Çekmeceyi aç abi. Bir daha aç.
This place has been ransacked.
Burası yağmalanmış.
Just about anything worthwhile is gone.
İşe yarar bir şey kalmış. O zaman buraya bak. Kaşık çatal. Aa, orada bir kağıt var. Al şunu aç aga. Çok ilginç. Çekmeceyi aç. Değişik bir şeye benziyor. Benzemiyormuş. Bir bardak su. İç abicim. Kana kana iç. Sonradan çok ihtiyacın olacak. Evet. Susadın mı? Bir tane daha içelim mi? Doldurmak istersen. Şöyle gel. Bunu açmadık. İşe yarar bir şey çıkmadı. Şunu aç. Aç dolap. Aç dolap. Niye açılmıyor lan? Hah, aç şunu. Güzel. Burada da bir sikim yok. Şuraya bakalım. Aç dolap.
Yok bir şey. Aç dolap. Aa! Konserveler. Abi konserve göre göre bir yer oldum. İncele not. İnceledik zaten. Gel aga biz biraz gidelim. Çık şuradan abi bak. Bu çok kötü bir açı. Telefon çalıyor. Telesekreter.
Maybe there's something on there.
Belki burada bir şeyler vardır. Dinleyelim.
Maybe there's something on there.
Sikeceğim ya. İlla emir vereceğim değil mi? 2 el al el.
3 new messages.
3 yeni mesaj. Dinleyelim.
Message 1, left at 5:43 p.m.
Birinci mesaj. 17.43'te bırakıldı.
Hey, Sandra. This is Diana.
Selam Sandra, ben Diana.
We're still in Savannah.
Hala Savannah'tayız. Ed otelin yakınlarında birinin adı ufak bir otel yaşayınca kontrol için acil servise gitmemiz gerekti.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out.
Her neyse gece araba kullanabilecek kadar iyi hissetmediğinden bir gün daha kalacağız.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> spring break.
Clementine'e baktığın için çok teşekkürler. Bahar tatilinden önce dönmüş olacağız. Söz veriyorum. Çok tatlı bir mesaj.
Message 2, left at 11:19 p.m.
İkinci mesajı okuyalım. 23.19'da bırakılmış.
Oh my God, finally.
Aman tanrım, sonunda bize ulaşmaya çalıştı mı bilmiyorum.
I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped.
Tüm aramalar kesiliyor. Buradan ayrılmamıza izin vermiyorlar ve...
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Pardon. Atlanta hakkında da hiçbir şey söylemiyorlar.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta.
Lütfen Clementine ile birlikte şehri terk edip Marietta'ya dön. Benim hastaneye dönmem gerek.
I've got to get back to the hospital.
Güvende olduğunuzda bana haber ver lütfen.
Please let me know that you're safe.
Tamam, üçüncü mesajımız neymiş?
Message 3, left at 6:51 a.m.
Dinleyelim.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Clementine. Bebeğim. Eğer bunu... Of, çok ağır mesajlar. Polisi ara.
That's 911.
911'i arayacak. Abi bebek ufak zaten ya. Seni seviyoruz.
We love you.
Seni seviyoruz.
We love you.
Seni çok sev. Abi kadın... Karı...
We love you.
Abi karı öldü ya. Yazık. Çok da şirin bir aileymiş lan. Baya. Bak bak bu açılar hiç iyi değil. Ya kitaplığı kontrol edeydik iyi olur. Baba.
Huh?
Ha? Ha? Ne oldu lan?
Hello?
Oğlum kitaplığı kontrol edecektik lan.
You need to be quiet.
Evet. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Ben yaratık değilim ki. Ben...
I'm not a monster.
<laughs> Çok iyi.
Good.
Neredesin aga? Söyle bana yerini. Kızım benim. Artık sen resmen evlatlık edineceğiz ya. Ailen nerede?
Where are your parents?
Güzel soru.
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Oğlum. Teknelerin olduğu yere. Tamam. Güvende misin?
Are you safe?
Güzel soru.
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
Ha.
That's smart.
Tamam eyvallah. Çok iyi.
See? Can you see me?
Ha.
I can see you through the window.
Selam. Ben de seni pencereden görüyorum. Kıyamam. Canım benim. Asiktir. Oy. Abi. Q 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 E E E of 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 of. Abicim kaç ayağı ulan gerizekalı bir kere akıllanmadım mal evladı. Seni sikerim. Oh çok güzel tekmeyi bastım. Aferin oğluma. Çok iyi. İşte bu zencidir. Abicim dur ya Allah al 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 göm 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 çok iyi. Kurtar lan kız beni. Çekiç ver şunu. Ha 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 ha. Oğlum kız. Hadi abi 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 abi. Q Q Q Q Q Q Q Q Q Q.
Evet, güzel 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 güzel. Hadi bir tane gel. Kafaya kafaya. Aferin. Aferin olma. Bir tane daha. Aferin olma. Bir tane daha. Aferin olma. Bir tane daha. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al al al. Şunu ver. Şunu ver. Hop hop hop. Kafaya geçir. Aferin olma. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane. Al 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 al. Aman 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 aman. Al. Al. Of. Gözlere bak be. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma. Nefsi müdafaa. <laughs>
Man.
Of. Harbiden içimiz dışımız kan oldu ya. Kız zaten şok geçirmiştir.
Hi there.
Merhaba. Yazık lan kıza.
Did you kill it?
Mecbur öldürmek zorundaydık.
Yes.
Evet.
It's okay. I think she was a monster.
Tamam, sorun yok. Sanırım o bir canavardı. Bak akıllı kız ya.
I think so too.
Canım ben çok sevdim seni ya. Daha ilk dakikadan.
You've been all by yourself through this?
Bunu hatırlayacak Clementine. Merak etme, unutmayız.
Yeah, I want my parents to come home now.
Artık ailemin eve gelmesini istiyorum. Canım benim, hatırlarsan da ne olacak ya? Siktir git.
I think that might be a little while, you know?
Sanırım bu biraz daha sürebilir. Anlıyor musun beni?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Oh. Bak ne oldu bilmiyorum. Ama o zamana kadar sana göz kulak olacağım. Merak etme. Tamam. Kapış?
What should we do now?
Şimdi ne yapmalıyız? Karanlık bastırmadan yardım. Güneş batmadan buradan. Karanlık bastırmadan yardım bulmalıyız.
We need to find help before it gets dark.
Ya.
Yeah, it's not safe at night.
Güneş güvenliğini tercih et. Tabii ki. Tabii güvenliğini bilemiyoruz şu anda.
Let's go.
Hadi gidelim. Bana yakın dur.
Stay close to me.
Hadi babo. Loading. Neyse arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadar. İlk bölüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Umarım seversiniz seriyi. Sevdiyseniz likelayın da bakalım bu seri ne kadar devam edecek falan diye karar verelim. Haydi. Bye bye. Walking Dead.